Binance haberi çıkar çıkmaz cüzdan bağlama olayı çıktı ve insanlar hunharca cüzdan bağlamaya çalıştı ve belki de hala çalışıyor. Bu videoyu aslında biraz da bu konu hakkında bilinçlendirmek için yapayım dedim. Öncelikle oyuna Binance listeleme haberi gelmesi harika bir haber. Hatta Launchpool'la bedavadan Hamster Coin de verecek ama o başka videonun konusu olsun. Biz cüzdan odaklı gidelim. Oyunda airdrop kısmını tıkladığınızda karşınıza cüzdan adresleri çıkıyor. Öncelikle yanlış bağladığını düşünenler işte tam da buradaki reset tuşuyla sıfırlayabiliyor. Yani sadece cüzdanı sıfırlıyorsunuz bu arada, diğer şeyler değil. Onu da özellikle belirteyim. Bu bilgiden sonra da devam edelim. Peki bu ekran ne anlama geliyor diye devam edeyim. Size hamster coinlerinizi nereye göndereyim diye soruyor. Ben bu videoyu çekeceğim sırada listelemeye hala bayağı zaman vardı. O sebeple ben hiçbir cüzdana bağlamadan birazcık beklenmesi taraftarıyım. Çünkü kripto para borsaları kampanyalar yapıyor. Misal cüzdanını benim borsama bağla, ek X kadar Hamster Kombat Coin misali kampanyalar yapıyor. Mesela aynısını Binance yaptı. Dogs listelemesine sanırım 3 gün kala filan cüzdanını bana bağlarsan 20.000 ek coin dedi ve de verdi. Yaklaşık 30 dolar civarı ek bir gelir olmuştu. O sebeple acele etmeyin ve bence listelemeye 5-6 gün kalaya kadar bekleyin derim. Ben beklemem, illa bağlayacağım bana ne diyenler de istedikleri kripto para borsasına bağlayabilirler. Misal Binance'i bağlamak için Binance'e gidiyorsunuz. Yatır sekmesine geliyorsunuz. Hamster'ı tabii ki seçiyorsunuz. Sonra size cüzdan ve memo adresi verecek. Bu verdiği iki adresi de Hamster Kombat oyununa giderek buraya giriyorsunuz. Tada, işte cüzdan bağlandı. Bu anlattığım mantığı tüm kripto para borsalarında yapabilirsiniz. Daha sonra gelelim mesela Telegram ve Tonkeeper gibi borsalar, yani borsa dışı cüzdanlara bağlamanızı çok fazla önermiyorum. Mecbursanız ayrı konu tabii ki bağlarsınız ama neden önermiyorumu hemen sizlere anlatayım. Çünkü listelenme günlerinde ton ağı çok yoğunluk yaşadığı için bu cüzdana gönderilen coinlerde işlem yapmak çok güçleşiyor. Neredeyse 3 gün civarı satış yapamama riskiniz var. Ha ben uzun süre beklerim, benim hiç acelem yok derseniz o ayrı konu. Ama cüzdanlarda ağ işletim ücreti olarak da az da olsun ton coin isteyeceğini asla unutmayın. Borsalara gönderdiğinizde de alım satım için direkt coin'den keserek ek bir uğraş durumunda kalmıyorsunuz. Malum bu kanalın ana mantığı bedava ve az zahmetli bir kazanç elde etmek. Benim hala aklımda sorular var diyorsanız da durun size hemen bir ilaç vereyim size. Yani Saybork Telegram kanalımızdan bahsedeyim. 7 kişilik ekibimiz de hayatını adeta oyunlara adamış bir ekiple sizlere bedavadan destek veriyoruz. Hatta yorum yap kısmını da tıklarsanız Telegram kanalımızda sorularınızı da sorabiliyorsunuz. Sohbet edebiliyorsunuz tabii ki.
Benim de artık sizden başka bir ricam olacak. Eğer ki beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz de Saybork'a abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada Telegram adresini de videonun açıklama kısmına bıraktım. O sebeple şimdilik benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın ama sorularınızı lütfen Telegram'a yollamayı unutmayın. Yoksa darılırım bakın.